E, şimdi diğer konuşmacımız Tekin Köse. Tekin Bey, Neighborhood Crime and Health, <clears throat> A Multi-Level Analysis for Turkey ile e, çalışmasıyla karşımızda. Evet Tekin Bey, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba Zafer Hocam, hoş bulduk.
<clears throat>
Herkese iyi akşamlar dileyerek başlayayım. Ee, önce
Tekin Hocam'ı da ben e, yeni doçentliği için tebrik etmek isterim bu arada.
teşekkürler Güvenç Hocam, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ne derler? Allah devamını erdirsin.
Hayırlısı olsun diyelim şimdilik bir aşama. Ekranı paylaşayım sunumumu. Evet, tekrar herkese iyi akşamlar. Ee, hocalarımın dediği gibi ben kendimi tanıtayım önce. Tekin Köse, T E D Üniversitesi Ekonomi Bölümünde doçent olarak görev yapmaktayım. E, Bu çalışmayı Nur Orak'la beraber yaptık. Nur da iki bin yirmi mezunlarımızdan, lisans mezunlarımızdan. E, Bu çalışma onun bitirme tezinden ortaya çıktı. Kendisini de buradan tekrar takdir ve teşekkürlerimi ileteyim. E, Burada yapmaya çalıştığımız şey, başlıktan da gördüğünüz gibi Neighborhood Crime, yani bu işte Türkçe'ye nasıl çevrilir? Mahalli suçlar gibi düşünebiliriz. İşte çevrede, insanların yaşadığı çevredeki suç oranlarının sağlık üzerine bir etkisi var mı yok mu gibi bir e, soru üzerine çalıştık. Burada da çok düzeyli bir ekonometrik analiz e, yaptık. Bunu ben kısaca size anlatayım. Önce bir konuya giriş yapacağım. Daha sonra araştırma sorumuz, hemen literatürü kısaca bir özetleyip daha sonra veriler, metodoloji ve bulgular üzerinden devam edecek sunum. Bu şu anki gidişatımız bu şekilde. Önce şunu anlamaya çalışalım. Girişte bu suç ve sağlık arasındaki ilişki nasıl olabilir? Aslında önceki sunumlarda da Canser Hocam ve Suzan Hocam bahsetti aslında bu konulardan biraz. Burada suçu çevresel şartlar altına koyabiliriz. Şimdi suçun sağlığı etkisi nerelerden kaynaklanabilir? E, tabii ki insanların yaşadığı çevrede suç olması öncelikle onları hem mental olarak, ruhsal olarak hem de fiziksel olarak da bazen suça maruz kalanlarda da fiziksel olarak da sağlıklarını etki ediyor. Bunlar aynı zamanda suçun olması çevrede iktisadi kayıplara da neden oluyor. Yani dolayısıyla burada da bir etki var. Aynı zamanda toplumun uyumu, işte sosyal sermayenin oluşumu, insanlara güven, suçtan korkma ve yaşam standartlarının hepsine etki var. Dolayısıyla bu çerçeve bize teorik olarak iki değişken arasında bir ilişki olabileceğini gösteriyor. Ya bununla ilgili zaten çok geniş bir literatür de var, birazdan göstereceğim gibi. Teorik olarak bu hem fiziksel hem de mental olarak suçun sağlıkla ilişkilendirildiği açıklanmış durumda.
Türkiye durumunda e, istatistiklere bakarsak Türkiye'de de suç e, oranlarına ilişkin veri bulmak çok zor aslında. E, bu çalışmada e, zaten onun kısıtlarını da yaşadığımızı göreceksiniz. E, buna bir şekilde göstermek için e, TÜİK'in e, işte hapishanelere giren insan sayısı üzerine verdiği istatistiklere baktık. E, burada da yıllar içerisinde e, bu sayının giderek arttığını gözlemliyoruz. iki bin on sekiz yılında işte binlik sayılar olarak e, tarif ettik. Burada iki yüz altmış beş bin kişi hapishanelerdeyken e, önceki yıllarda daha azdı rakam. E, tabii ki arada bir de işte af meselesi falan vardı bildiğiniz gibi. Dolayısıyla Türkiye'de önemli bir suç oranı var aslında. Yıllara göre de artıyor. İşte bunun da sağlığı etkileri muhakkak olacaktır diye bekliyor, bekleniyor. Bizim buradaki araştırma sorumuz özelinde suç ve sağlık çıktıları birbiriyle ilişkili midir? İstatistiksel olarak bir anlamlı ilişki var mıdır? Ona bakacağız ee, ve bunu bireysel düzeyde, bireysel düzeydeki verilerle yapmaya çalışacağız aslında. E, makro düzeyde bunu yapmak daha hem kolay hem zor. E, onu ekonomik çalışan arkadaşlarımız da daha iyi bilecektir. E, bu çalışmanın e, ana katkıları, literatürden farkları ne olabilir diye sorarsak, e, bu çalışma aslında bireysel düzeyde bizim e, Nur'la yaptığımız e, araştırmalarda buna benzer bir çalışmaya rastlamadık Türkiye için. Aslında dünyada başka ülkeler için oldukça fazla çalışma var. Diğer katkısı Türkiye için bu aslında literatüre, Türkiye literatürüne bir katkı var. Diğer katkı da genel literatürde bu tür çalışmalar daha çok gelişmiş ülkelerde yapılıyor ve gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkeler için bu çalışmalar çok fazla yok. Bunun tabii ki ana sebebi verinin olmaması. Türkiye içinde de veri sıkıntımız var. Diğer katkımız da bir health index, indeksi oluşturuyoruz. Öteki çalışmalardan farklı olarak bunu da anlatacağım. Şimdi önce literatüre bir bakalım hep beraber. Dediğim gibi çok geniş bir literatür bu. Buranın hem ekonomi literatürü kısmı var, hem tıp literatürü kısmı var. Dolayısıyla ikisinin birleştiği ve ayrıldığı noktalarda da oldukça fazla çalışma var. Bu tabloda kısaca şunu özetledik. Şimdi suç ve sağlık deyince bu arkadaşları nasıl ölçmek gerekir? Yani hani suç derken neyi kastediyoruz? İşte sağlık derken neyi kastediyoruz? Ee, Sağ tarafta buradaki e, şeyde ruhsal, e, mental e, sağlıkla ilgili veriler var. İşte burada e, psikolojik sağlığın işte belirli şeyleri, insanların kendisine sorulan sorularla ölçülen kısımlar var. Depresyon vesaire onun gibi göstergelere bakan çalışmalar var. Fiziksel e, kısımda işte fiziksel aktiviteleri azalanlar, kronik sağlık e, çıktılarına bakanlar var. Bir de e, kişisel beyana bağlı self-rated health diye tabir edilen literatürde kişilerin kendisine sorulan sorularla ölçülen çeşitli sağlık göstergeleri var ve bunları daha koyamadığımız başka birçok gösterge de var. Dolayısıyla sağlığı ölçmenin çok fazla yolu var.
Diğer tarafta da suçla ilgili ölçümler var. İşte bizim kullandığımız mahalledeki kişilere sorulan çevrenizde suç var mı, nasıl gibisinden, suçtan, suça maruz kalmaktan, suçtan korkuyor musunuz gibi sorular, işte kendinizi güvende hissediyor musunuz gibi, işte mahalli suçlar ve bölgesel suç verilerini dikkate alanlar var. Dolayısıyla bunların hepsinin bir bileşkesini bu şekilde koymaya çalıştık. Burada ana fikir hem sağlık hem suç tarafında literatürde oldukça geniş hem ölçüm bakımından hem de tip bakımından farklı çalışma mümkün var. Bunlar sadece bizim buraya özet olarak koyduğumuz çalışmalar. Biz ne yapıyoruz? Ona gelelim. Biz TÜİK'in iki bin on sekiz gelir ve yaşam koşulları verilerine baktık. Burada yirmi dört bin hane halkı, yirmi altı bölge, bu Avrupa Birliği ikinci klasmanında N U T S iki diye geçiyor bölgelendirme. Bununla ilgili TÜİK veri setinde bu bilgi var. Aslında TÜİK'in bazı veri setlerinde il bilgisi de var ama bizim istediğimiz suç verisi o setlerde yok. Burada da altmış bir bin yetişkin kişi üzerinden anketteki verileri değerlendirdik. Burada ne yaptık? Öncelikle sağlığı ölçmemiz gerekiyor. Sağlığı ölçmek için aslında kullanabileceğimiz farklı veriler vardı. Biz üç tane farklı değişkeni bir araya getirdik. İşte buradan bir sağlık indeksi oluşturmaya çalıştık. Bunu neden yaptık? Birincisi, insanlara sağlığınız nasıl diye sorulduğunda elde edilen sorunun cevabı işte çok iyi, iyi, işte ortalama, kötü, çok kötü. Diğeri bir kısıtlamanız var mı günlük hareketlerde? Bu işte biraz e, subjektif bir ölçüm. Diğeri biraz daha objektif bir ölçüm ve fiziksel bir ölçüm aslında. E, sonuncusu da bir kronik rahatsızlığı var mı gibi bir soru. Biz bu üçünü birleştirerek bir sağlık indeksi oluşturabilir miyiz diye düşündük. Bunu da principal faktör analiziyle, yani bir faktör analizi yöntemiyle bu üçünden bir sağlık indeksi yarattık. E, bu aslında istatistiksel ve ekonometrik şartları sağlıyor. Dolayısıyla bu üçünü birleştirmemiz mantıklı ve data, veriler de bunu destekliyor teknik olarak. E, sağlık indeksimiz e, arttıkça kişinin sağlığı daha iyidir gibi bir e, indeksimiz var elimizde. Diğer tarafta suçu nasıl ölçeceğiz? Bireysel düzeyde tabii ki ölçmemiz çok kolay değil. E, bu da yine kişilere, daha doğrusu haneye sorulan, haneyi temsil eden kişiye sorulan ankette çevrenizde işte suç var mı gibi bir soru var. E, bu hane halkı düzeyinde evet ya da hayır. İşte burada bu ölçüm e, Türkiye için daha detaylı bir ölçüm mümkün olmadığı için en azından e, bunu kullanarak bir şey elde edebilir miyiz diye baktık. E, diğer taraftan bir de bölge düzeyinde bir suç oranı e, şeyi yakalayabilir miyiz, verisi yakalayabilir miyiz diye baktık. Orada da bölge düzeyinde TÜİK'ten ve başka kaynaklardan derlediğimiz işte intihar oranları, işte hırsızlık oranları vesaire gibi bilgileri bölge düzeyinde toplayarak oradan da bir bölgesel suç indeksi oluşturmaya çalıştık. O da Regional Crime Index İngilizcesi, bölgesel suç endeksi oluşturduk. Bu iki değişken de bizim ba- bağımsız değişkenlerimiz olacak aslında. Bunlar ana değişkenler. Burada verimizin tabii ki yapısı oldukça önemli ekonometrik açıdan. Şimdi önce kişisel düzeyde bir sağlık indeksimiz var ve tabii ki sağlığı etkileyen diğer faktörler de var. İşte eğitimde, işte başka gelir durumu vesaire, işte işsizlik durumu gibi birçok değişken var. Onları bireysel düzeydeki regresyon denkleminde ele alıyoruz. Diğer taraftan gördüğünüz gibi suç indeksimizde e, hane halkı düzeyinde, dolayısıyla hane halkı düzeyinde diğer değişkenler de var. Onlar için de ikinci bir e, denklem kullanacağız. Son olarak da bölgesel düzeyde bir e, denklem var. Dolayısıyla bunlar çok aşamalı e, regresyon modelleriyle e, yap, yapılıyor. Bu da İngilizcesi de multi-level regression diye geçiyor. E, bu yöntemi uyguladık ekonometrik olarak. Bu işte da verinin e, hiyerarşik olarak sıralanmasını e, dikkate alan bir tahmin yöntemi ekonometrik olarak. Sonuçlara geçmeden önce bunlar kısaca göstereyim. Bakmak isteyen arkadaşlar için sorular olursa daha cevaplarım. İşte elimizde olan verilerin tanımları. Bahsettiğim değişkenlere ek olarak işte kişinin cinsiyeti, yaşı, eğitim seviyesi, işte işsizlik durumu, evlilik durumu vesaire, diğer hane halkı düzeyinde geliri, ev sahibi olup olmaması, bölge düzeyinde işte G D P oranları, işte gayri safi milli hasıla, işsizlik, işte doktor sayıları, polis sayıları ve suç indeksi ve bir de eğitimle ilgili bir değişkenimiz var. Bunlar da bölge düzeyindeki kontrol değişkenlerimiz. Bu ekonometrik model. Burada istatistiklerimiz var, tanımlayıcı olanlar. Onlara çok vakit kaybetmeyeyim isterseniz. Ama kısaca bakmak gerekirse mesela eğitim seviyesi iki nokta yedi, sıfır yedi üzerinde düzenledik. Mesela bu ortaokul seviyesine denk geliyor Türkiye için. Bu aslında bütün TÜİK verilerinde eğitim düzeyi ortalama ortaokul seviyesinde. İşte kadınların şeydeki oranı, anketteki oranı yüzde elli bir, elli bir nokta yedisi kadın anketimizin. Sağlık indeksinin ortalaması yüz üzerinden yetmiş vesaire. Bu şekilde değişkenlerimiz var. Sonuçlara geçmeden önce isterseniz haritalara bakalım. Bu e, sağlığın, indeksin bölgesel dağılımını gösteriyor. E, Koyu işaretliler daha sağlıklı olarak kendini tarif eden insanlarımızın olduğu yer, bölgeler. Burası e, İzmit, Sakarya, işte Bolu bölgesiyle işte Erzurum, Erzincan bölgesi aslında en yüksek gösteren, sağlıklı olduğunu söyleyen kişilerden oluşuyor. Daha sonra da Ankara içinde yaşadığım şehir ve diğer tarafta da Ege'de biraz sağlıklı kısmı var. Antalya ve Adana kısmında da daha yüksek sağlık oranları söylenmiş. Karadeniz'de çok fazla daha düşük oranlar var. Aynı şekilde isterseniz şeye de bakalım. Suç indeksine. Burada işte hanelerinde çevrede suç olduğunu belirten hanelerin oranını gösteriyor bu bölgesel olarak. En çok İstanbul, Bursa ve Eskişehir'de bu bölgelerde gözüküyor. Daha sonra İzmir ve burada da Güneydoğu'da Antep ve Diyarbakır çevresinde daha çok kişiler çevrelerinde suç olduğunu söylemişler. Yine İç Ege'de suç fazla gözükmüyor bu tarafta. Yine Karadeniz'de de görece daha az suç olduğu söylenmiş. Peki bu bölgesel veriler ve resimlerin istatistiksel olarak anlamı var mı? Ona bakalım hep beraber. Bu tahmin yöntemimiz. Bütün değişkenlerden bahsetmeyeyim. Sadece bizim için önemli olanları işaretledim. Önce kırmızı olanlarda bizim aslında ana değişkenimiz mahalledeki suç oranı, mahalli suç oranı negatif ve yüzde bir seviyesinde anlamlı, istatistiksel olarak anlamlı. Yani bu şunu söylüyor, kişilerin sağlık endeksleriyle mahalli sağlık endeksi arasında negatif bir ilişki var. Bu tabii ki korelasyon. Zaten çalışmanın kısıtlarından biri de burada nedensellikten bahsetmek teknik itibariyle ve veri itibariyle mümkün değil ama negatif bir korelasyon var ve bu istatistiksel olarak anlamlı. İlginç olarak diğer bulgu da bölgesel değişkenlerin hiçbiri bununla sağlıkla, kişinin kendi sağlığıyla istatistiksel olarak anlamlı bir şey ifade etmiyor. Yani aslında bizim kişinin sağlığını ilişkili olan değişkenler gördüğünüz gibi hem bireysel düzeyde ve hane halkı düzeyinde. Yani bölge düzeyine N A T S iki bölgesi tabii ki bu. Çok inemedik. Belki belediye vesaire olsa olabilir. Hani onu bilmiyorum. Bu işte ileriki çalışmalar bunlara bakabilir belki. E, ama bizim ana değişkenlerimizin e, negatif ilişkili olduğunu gösteriyoruz. Diğer ana bulgulardan biri de zaten literatürde sıkça bulunan e, kadınlarımızın sağlık endekslerinin erkeklere göre daha düşük söyledikleri ve bulunduğu gerçeğini yine literatürle benzer bir şekilde bulmuş olduk. İşte eğitim pozitif ilişkili, yaş negatif ilişkili. Bunlar zaten standart literatürdeki bulgular. Yine e, iş sahibi insanların sağlıklarının daha iyi olduğu gözüküyor. Tabii burada yine ters nedensellik var. E, sağlığı kötü olan arkadaşların iş bulma şansı daha düşük tabii ki. E, yine evlilikle ilgili e, şeylerde bunların hepsi standart literatürle ilgili bulgular. E, ana bulgumuz suç varsa sağlıklar daha düşük olarak söylenmiş gibi gözüküyor. Ama bu korelasyon dediğim gibi. Zaten e, bulguları özetlemiş oldum ben size orada. Çalışmanın kısıtlarından biraz bahsedeyim hızlıca. E, buradaki en önemli kısıtımız dediğim gibi değişkenlerin ölçümü. Hani sağlık kısmını daha iyi ölçtük gördüğünüz gibi ama e, suç kısmını ölçmek tabii ki çok daha büyük sorunlu. Burada sadece sıfır ya da bir gibi bir değişkenle ölçüyoruz. Ama Türkiye için bu da bir bu da bir katkı literatüre diye düşündüğümüz için bu çalışmayı yaptık. E, e, diğeri de e, Tabii ki bunlar subjektif, yani kişilere sorduk hane halkındaki işte çevrenizde suç var mı yok mu vesaire ya da sağlığınız nasıl diye. E, subjektif veriler e, tabii ki anketlerde gelen e, çalışmalarda büyük bir sorun ama bunların zaten gerçek e, şeylerle bağlantılı olduğunu gösteren çalışmalar da var. Diğeri de bu korelasyon ve sadece cross-sectional, yani zamanda bir gözleme dayalı bir çalışma, panel vesaire bir şey değil. E, bu e, noktalarda ileride, ilerleyen çalışmalar e, yapılabilir diye düşünüyoruz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınızı dinlediğiniz için. Sorularınız olursa cevaplamaya çalışırım sonunda.